Merhabalar, on dört Mart Başak Burcu'nun on dört Mart'ta Başak Burcu'nun yirmi üç derecesinde bir ay tutulması olacak. Güney Ay düğümü yönünde, Güney Ay düğümüyle kavuşumda ve beşinci evde gerçekleşecek bu ay tutulması. Em, bu tutulma kendini ifade etme, kendinizi, kendimizi ifade etme biçimi, yaratıcılık, çocuklar, gençler, aşk hayatı, kişisel projeler ve risk alma eğilimi gibi konularda önemli kadersel değişimler, dönüşümler getirecek bizlere. Genel anlamda e, ay tutulmaları e, tamamlanma, farkındalık getiren, bitiş getiren döngülerdir. Dolunay aynı zamanda. E, Başak Burcu detaycılığı, düzeni, analiz yeteneğini ve hizmet etmeyi temsil eden bir burç. Beşinci ev ise kişisel mutluluklarımız, romantik ilişkiler, sanat, gençler, çocuklar ve riskli girişimlerle ilgili e, olduğundan Güney Ay düğümü ile kavuşum geçmişten gelen temaların tekrar gündeme gelebil-, gelebileceğini, gelmesini ve bazı alışkanlıkların bırakılması gerektiğini gösteriyor. Bu tutulma hayatın eğlenceli ve yaratıcı yönlerini kontrol etme ihtiyacını, mükemmelliyetçiliğin duygusal tatminle nasıl çatışabileceğini ve geçmişten gelen romantik, yaratıcı ya da gençler, çocuklarla ilgili meseleleri yeniden değerlendirme gerekliliğini vurguluyor. Bu tutulmanın etkileri yaratıcı projelerde kendini ifade etme bir dönüm noktası olabilir. Sanat, yazı, müzik veya kişisel hobilerle ilgili büyük bir tamamlanma ya da değişim yaşanabilir. Örneğin hobilerinizi kazanca dönüştürebilirsiniz. Kendi yeteneklerinize dair farkındalığınız artar ancak aşırı eleştirel olunursa motivasyon kaybı da olabilir. Detaylarda boğulabiliriz. Romantik ilişkiler, aşk hayatı, eski ilişkiler gündeme gelebilir veya mevcut bir ilişki sona erebilir. Daha önce romantik ilişkilerde aşırı fedakarlık ya da aşırı fedakarca davranışlar, mükemmelliyetçi olunmuşsa bunun artık sürdürülemez olduğunu da fark edebiliriz. Kadersel bir ilişkinin bitişi ya da romantik açıdan bir farkındalık yaşanabilir. Çocuklarla ilgili konularda eğer çocuğunuz varsa onlarla ilgili önemli gelişmeler olabilir. Çocuk sahibi olmayı düşünenler için ise bu konu gündeme gelebilir. Ancak Başak Burcu sağlık ve planlama ile de bağlantılı olduğundan e, iyice düşünmek gerekiyor, dikkatlice düşünmek gerekiyor.
Finansal ya da kişisel projelerde risk alınmışsa sonuç, bunların sonuçları netleşebilir. Eğer spekülatif yatırımlar yapılıyorsa dikkatli olmakta da fayda var. Başkalarının desteğini almak yerine temkinli ve detaycı bir yaklaşımla ilerlemek daha önemli olacaktır bu dönemde. Güney Ay düğümü geçmişle bağlantılı olduğundan bırakılması gereken temaları da gösteriyor. Geçmişten gelen bir ilişki, eski bir yaratıcı proje ya da çocukluk döneminden gelen bir duygu durumu da gündeme gelebilir. Başak Burcu'ndaki Güney Ay düğümü aşırı detaycılığı ve mükemmelliyetçiliği bırakıp daha sezgisel ve akışa uygun hareket etmeyi öğrenmek gerektiğini de gösteriyor bizlere. Bu tutulma kişinin, kişilerin aşırı analitik, kontrollü yaklaşımlarını, kontrolcü yaklaşımlarını bırakıp daha yaratıcı ve sezgisel bir yaşam tarzı benim benimsemeleri gerektiğini de gösteriyor bizlere. Evet, ayrıca genel olarak Türkiye'miz, ülkemiz açısından genel etkilerine baktığımızda ise bu tutulma özellikle Türkiye açısından ekonomik, finansal düzenlemeler, halkın psikolojisi, medya, yöneticiler ve uluslararası ilişkiler açısından önemli kırılmalara işaret ediyor. Güney Ay düğümü yönündeki tutulmalar genellikle geçmişle yüzleşme, bırakılması gerekenlerin vurgulanması, bırakılması ve bazı şeylerin tamamlanmasıyla da ilişkilidir. Genel anlamda, genel çerçevede Türkiye'de ülkemizin etkileneceği alanlar ise bu tutulma beşinci evde gerçekleşiyor. beşinci ev borsa, spekülatif, spekülatif yatırımlar, sanat, eğlence sektörü, yaratıcılık, gençler, çocuklar ve eğitim sistemini kapsayan bir alan olduğundan Güney Ay düğümü etkisi, yani Güney Ay düğümünün etkisi burada eski sistemlerin, düzenlerin artık iş, işsevle, işlevselliğini yitirdiğini ve değişmesi gerektiğini gösteriyor. Eskiyi bırakmak gerektiğini gösteriyor. Geçmişi bırakmak ya da o anlamda. Borsa ve finansal piyasalarda büyük dalgalanmalar olabilir. Özellikle Jüpiter'in ikinci evde ikizlerdeki ikizler burcunda olması parasal konuların spekülasyona açık olduğunu ve ani yükseliş ve düşüşlerin de yaşanabileceğini gösteriyor. Ayrıca Jüpiter bu tutulmada boşta, açısız durumda olduğu için biraz daha tabii ki burada riskli durumlarda gösteriyor bizlere.
Borsa ve finansal durumlarda evet büyük dalgalanmalar yaşanabilir dedik. Eğitim sisteminde ise ciddi reformlar gündeme gelebilir ve yeniden yapılandırmalar olabilir. Belki de üniversiteler, sınav sistemleri veya gençleri ilgilendiren önemli bir düzenlemede devreye girebilir. Sanat ve sanat, medya, eğlence sektörüyle ilgili krizler yaşanabilir. Vergi düzenlemeleri, kısıtlamalar ve bazı veya bazı ünlü isimlerle ilgili skandal niteliğinde gelişmeler olabilir. Bunlar yaşanabilir. Çocuklar ve gençler için yeni düzenlemeler, sağlık ya da eğitimle ilgiler konularda önümüze gelebilir. Bunlar da vurgulanabilir. Ekonomi ve finansal etkilerine baktığımızda ise Jüpiter'in ikinci evde İkizler Burcu'nda olması, para piyasalarında ve boşta olması nedeniyle belirsizlik ve dalgalanmalar getirebilir. Özellikle krizler değişken bir burçta olduğundan döviz kurları ve piyasalar hızlı değişen trendlere açık olacaktır. Bu da spekülatif kazançları ve kayıpları tetikleyebilir. Boğa yükselenin ve Uranüs'ün ascendantta olması finansal sistemde ani değişiklikleri, değişimlere ve beklenmedik gelişmelere işaret ediyor. Evet, kripto paralar, döviz ve altın fiyatlarında sert iniş çıkışlar olabilir. Vergi reformları, ekonomik daralmalar veya bazı büyük şirketlerin iflas haberleri de gündeme gelebilir. Bunları duyabiliriz. Merkez Bankası ve ekonomik düzenleyici kuruluşların radikal kararlar alması da gerekebilir. Toplumun ekonomik olarak daha fazla sıkıştığını hissedeceği bir süreç olabilir. Yönetim ve politik durum açısından genel olarak onuncu evdeki Plüton'un M C ile yani kavuşumu yönetimde ve üst kademelerde güç mücadelelerini ve değişimleri işaret ediyor. Bu Türkiye'nin iç politikasında büyük dönüşümleri ve olası otoriter eğilimleri gösterebilir. Hükümetin politikalarında daha radikal kararlar alınabilir. Daha önceki yeni ay ve dolunaylarda da bunlardan bahsetmiştik ve güç savaşları yaşanabilir. Yönetimde güç mücadelelerini, baskıcı politikaları ve sert kontrol mekanizmaları artabilir. Yani artırabilir bu tutulma. Plüton dönüşüm ve krizleri gösterdiği için yönetimin daha otoriter bir tutum sergilemesi de muhtemeldir. Bu tutulma döneminde. Kova burcu e, kolektif haklarla ilgilidir. Daha sonra zaten yirmi dokuz Mart'ta Aslan burcu'nun, Koç burcunun e, yazmıştım. Koç burcunun dokuz derecesinde bir yeni ayda e, parçalı bir güneş tutulmamız olacak yeni ay. Evet, o da tabii ki e, etkilerini e, gösterecek ikisi birleştiğinde. Evet, Plüton'un dönüşüm ve Plüton dönüşüm ve krizleri gösterdiğinden yönetimin daha otoriter bir tutum sergilemesi de muhtemeldir demiştik. Kova, Kova burcu kolektif haklarla ilgili bir burç. Bu özellikle toplumun ifade özgürlüğü, sosyal medya ve protesto hakları konusunda daha fazla baskıya maruz kalabileceğini de gösteriyor ayrıca. Ve Plüton'un beşinci evdeki Güney Ay düğümü ile üçgen açı yapması halkın bazı, yani üçgen görüyor, e, tam üçgen açı olmasa da e, üçgen görüyor. Halkın bazı eski düzenleri terk etmek zorunda kalacağını da gösteriyor. on birinci evdeki e, balık stelyumu ve gezegen toplaşması, Kuzey Ay düğümünün Neptün'le birleşimi ayrıca ve Satürn Güneş'in birleşimi, on birinci ev sivil toplum kuruluşları, toplumsal hareketler ve kitlesel organizasyonlarla ilgili olduğundan e, tabii ki dolunay etkisi karşılıklı e, dolunay e, ayla birlikte ay tutulmasıyla on birinci evi de etkilediğinden bu kavuşum devletin toplum üzerindeki, yani yönetimin toplum üzerindeki kontrolü e, artırması, artırmaya yönelik yasalar ve düzenlemeler getirmesi olasılığını da artırıyor. Toplumsal hareketlerin, derneklerin veya protestoların, sivil toplum kuruluşlarının daha fazla baskı altı, altına alınması gündeme gelebilir. Ayrıca Türkiye'nin uluslararası alanda zorlanmalar yaşayabileceğini de işaret ediyor. Bazı ittifaklar sorgulanabilir ve dış e, ilişkilerde belirsizlikler gündeme gelebilir. on ikinci ev gizli düşmanlıkları, hapishaneleri, perde arkasındaki olayları ve e, e, ayrıca kontrol mekanizmalarını da yönettiği için Venüs ve Merkür'ün Koç burcunda burada retroda olması ve aynı zamanda birleşimde olmaları gizli düşmanlıkların, perde arkasında dönen olayların açığa çıkabileceğini de gösteriyor bizlere. Türkiye açısından diplomatik ilişkilerde gizli e, görüşmeler, perde arkası anlaşmalar veya bazı skandal Skandal durumlar, skandallar ortaya çıkabilir. Geçmişe dönük davaların tekrar yargılanmasına veya yeni dalgalar halinde tutuklamalara, tutuklanmalara işaret edebilir. Koç burcundaki bu retro gezegenler sert ve hızlı kararlara, kararlarla gerçekleşen e, sansasyonel e, olayları tetikleyebilir. E, bu özellikle basın mensupları, akademisyenler, e, muhalifler veya belirli meslek e, gruplarının hedef alınması şeklinde kendini gösterebilir. Beşinci evdeki Güney Ay düğümü, ay tutulması ile birlikte ay tutulması etkileşim, Başak Burcu'ndaki ay tutulması ve Güney Ay düğümünün birlikte olması, beşinci evde olmaları ifade özgürlüğüne de kısıtlamaların, müdahalelerin gelebileceğini gösteriyor bizlere. Daha fazla müdahalelerin olabileceğini ifade özgürlüğüne dair. Beşinci ev sadece sanat, eğlence, kişisel mutluluklar demek değil, aynı zamanda medya, yaratıcı içerikler ve gençlerle ilgili konuları da kapsadığı için Başak Burcu'ndaki ay tutulmasının Güney Ay düğümü ile birlikte etkileşimde olması toplumun belirli kesimlerinin susturulmaya çalışa, susturulmaya ve sınırlandırılmaya çalışabileceğini gösteriyor. Özellikle sosyal medya ve bağımsız gazetecilik üzerindeki baskılar artabilir. Halkın psikolojisi ve sosyal yaşam olarak yükselen Boğa ve Uranüs'ün ascendantta olması halkın ekonomik ve güvenlik kaygılarının artacağına işaret ediyor. Özellikle tutulma halkın psikolojisini etkileyen büyük olaylara işaret edebilir, gösterebilir. Toplumda huzursuzluk, güvensizlik duygusunun artışı gözlemlenebilir, daha çok gözlemlenebilir. Deprem ve doğal afetlerin, e, afetler de gündeme gelebilir. Uranüs ascendantta, Uranüs'ün ascendantta olması ve Başak Burcu'ndaki ay tutulması toprak hareketlenmelerine ve suyla ilgili doğal afetlere de işaret edebilir. Özgürlükler ve haklar konusundaki tartışmalar yoğunlanabilir. E, hak, hukuk, adalet konuları e, daha da çok yoğunlanabilir. Bu tartışmalar yoğunlaşabilir. Venüs ve Merkür'ün on ikinci evde Koç burcunda ve retro olmaları ve birleşim durumunda olmaları geçmişten gelen bazı politik ya da hukuki süreçlerin yeniden gündeme gelmesine sebep olabilir.
Astrolojik açılardan ise önemli noktalar, bu tutulmanın önemli noktaları. Başak'taki ay tutulması birinci evdeki Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Bu da devletin aldığı bazı radikal kararların halk tarafından desteklenebileceğini de gösteriyor. Ancak bu kararlar uzun vadede ekonomik sıkışıklığa neden olabilir. Plüton M C kavuşumu, güçlü otoriter eğilimler, hükümet içinde ve uluslararası arenada büyük dönüşümler getirebilir. Mars'ın dördüncü evde Yengeç burcunda olması, retrodan çıktı Mars. İç güvenlik politikalarının sertleşebileceğini ve insanların evlerine yönelik denetimlerinde artabileceğini gösteriyor. on birinci evdeki Güneş-Satürn kavuşumuna e, üçgen açı yapması, Mars'ın üçgen açıda olması bu baskıların devlet destekli ve yasal kılıf altında olabileceğini düşündürüyor. Halkın ev, yuva, güvenlik ve mülkiyetle ilgili taleplerinin artacağını ve hükümetin bu konulara yönelik e, politikalar geliştirmek zorunda kalacağını da gösteriyor aynı zamanda. Bu tutulma Türkiye'nin geçmişteki yaptığı bazı ekonomik ve politik hataların yüzeye çıkmasına ve artık bazı şeylerin bırakılması gerektiğine dair güçlü bir mesaj veriyor. Özellikle ekonomik ve politik olarak halkın zorluklarla yüzleşeceği ancak aynı zamanda önemli dönüşümlerin de başlayacağı bir dönem. Bu süreçte özellikle ifade özgürlüğü, sosyal medya, basın ve ekonomik basın ve akademik özgürlükler açısından baskıların artabileceği görünüyor. Daha fazla baskılar artabilir, art, artacaktır veya Mart iki bin yirmi beş ve Eylül iki bin yirmi beş arası arasında muhalif seslere yönelik çeşitli baskıcı politikalar, soruşturmalar ve gözaltılar daha fazla gündeme gelebilir. Evet, bu dönemde finansal kararlarınızı alırken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Büyük yatırımlardan kaçınılmalı, kaçınmak gerekiyor ve ekonomik belirsizliklere karşı tedbir almak çok iyi, çok akıllıca olacaktır. Özellikle tutulma etkileri altı ay sürecinden bir yıl çok yo- pardon bir ay çok yoğun olarak hissedebiliriz.
En fazla yoğun olan şey bir ay. Daha sonraki aylarda da işte güneş tutulmamız da geliyor. Bunlarla birlikte devam edecek tutulmanın etkileri. O nedenle Mart iki bin yirmi beş ve Eylül iki bin yirmi beş arasında dikkatli olmak gerekecek. Bunlar çok önemli. Evet, bu videomda genel etkilerinden bahsettim. Başak'taki tam ay tutulmasının güney yönünde güney ay düğümü etkili Başak tutulmasının genel etkilerinden bahsettim. Evet, umarım hepimize daha güzel, daha iyi şeylerle gelir bu tutulmalar.